Çünkü ada için biliyorsunuz büyük bir uyarı geldi. dört yüz Satoshi'ye varan düşüş bekleniyor. Du derken zaten trendi buradan görüyorsunuz. Yani yokuş aşağı Aqua Park'ın kaydırakı gibi. O kadar güzel bir grafik ki bakar mısınız? Yani Aqua Park'ın kaydırakı gibi. Buradan bin. Buradan böyle bin. Heh. Burada da inersin artık. Burada burası varış noktası. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şuradan bir silgimizi alalım. Almayalım, kalsın ya, o da bizim nazarımız olsun. Ben size bugün simile yapmadım değil mi? Kendimi öğretmen gibi hissediyorum ya kripto analizi yaparken. Bugün piyasalara karşı tavrımız budur arkadaşlar. Günün günün simileyini koyduk. Ah bir de büyütebilsem, ah bir de büyütebilsem. Günün simileyi budur yani. Bizim tavrımız. Dün gülücüktü. Bugün çalkantılı. Hafta sonu sıkıntı oluyor. Şimdi ne diyorduk? Arkadaşlar bu biliyorsunuz para analisti var bir tane. Cryptoverse'in kurucusu. Cowen mıydı? Neydi adı? Bu adanın Bitcoin karşısında potansiyel seyrini geçen bir değerlendirdi bu adam. Yaz aylarında sekiz yüz ile bin iki yüz Satoshi aralığında işlem gören ada, yani bizim Cardano, önümüzdeki aylarda dört yüz Satoshi'ye kadar ciddi bir düşüş hazırlığında olduğunu söyledi. Hani buradaki düşüşe bakmayın siz daha bu. Daha diyor ki biz bunu çok sallayacağız, çok. Arkadaş öyle diyor. Arkadaş öyle diyor yani. Biz de onun yalancısıyız. Biz de onun yalancısıyız. Biz de onun yalancısıyız valla. Gerçekten bizim de suçumuz günahımız yok. Biz de onun yalancısıyız. Şimdi şöyle, e, Cowen bu düşüşün adanın fiyatı sıfır nokta yirmi dört doların altına düştüğünde gerçekleşebileceğini ve bu durumun depresyon aşaması olarak nitelendirdi. Yani şu an aslında bir sıfır nokta yirmi dörtte baktığımız zaman bir yarım saatlik inputları alırsak şöyle, e, sıfır nokta yirmi dördün altına düşüşlerde, yani şu artık şu seviyenin şu seviyenin altına düşüşlerde artık e, asıl düşüşler bizi bekliyor diyor arkadaşımız. Yani yirmi dördün altına düştü. sıfır yirmi dört elli dört beş ya. Buna sıfır yirmi dördün altına sıfır yirmi üç dokuz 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 oldu an artık gitti arkadaş. Cardano, A D A, U S D yok, bitti. Adası olan adası olan zaten longu koymuş baba. Bak bu longçuların hepsi yanıldı. yüzde yetmiş sekiz Mokoko. Mokoko abi.
Bu Mokoko. dört yüz Satoshi seviyesinin iki bin on sekiz yılına dayanması ve en son iki bin on dokuzun üçüncü çeyreğinde test edilmiş olması aslında bu seviyeyi A D A için önemli bir destek seviyesi haline getirdi. Şu anda A D A sıfır yirmi dört kırk sekiz dolardan işlenme görerek Cowen'ın hani o belirttiği depresyon aşaması vardı ya, ha, o bölgeye yakın seyrediyor. Sizin de hani şu an canlı grafikte de görüyorsunuz arkadaşlar. Adam diyor ki sıfır yirmi dördün altına düşersek gitti, sat bunu sat. Analiste göre A B D Merkez Bankası yani Fed'in, Federal Central Bank'ın para politikasını niceliksel sıkılaştırmadan gevşemeye geçişini sağlayana kadar bir süreç var ya, biliyorsunuz Fed'de artık Powell açıklamalar yapıyor. Faizi arttır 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 arttır. Tak sabit tuttu ama en son. Herkes bir yalan oldu. Onlar da biraz şey ama yani neyse, konu sonra bizim Merkez Bankası'na gelmesin. Durup dururken kelepçelenmeyelim. Şimdi gevşemeye geçişini sağlayana kadar kripto para piyasasındaki potansiyel düşüş trendi devam edebiliyor. E, Cowell da zaten bu durumun arkadaşlar iki bin yirmi dördün ikinci yarısına kadar gerçekleşmeyebileceği konusunda uyarıyor ve kripto para yatırımcıları uzun bir belirsizlik dönemine hazırlıklı olmaya daha, yani arkadaşlar A D A alırsanız bir sene iptal. Onun yerine gidiyorsunuz Fiat Egea alıyorsunuz. Renault Symbol alıyorsunuz. Renault Clio alın, kenara koyun. Adadan uzak. Adaya gelmiyorsunuz abi. Bak beni izleyen kırk dört kişiye sesleniyorum. A D A, Cardano almıyorsunuz arkadaşlar. Alan kaybeder. Eğer alıp da kazanan varsa Trigger altmış yedi abi. Gelin yazın bana. Deyin ki kardeşim sen böyle dedin. Ama biz bu coin'i satın aldık ve kazandık. Aha da bu da grafik alış satış. Atın S S. Ne kadar kazandıysanız on katı benden size. Hadi bakayım. Bu kadar da iddialı. Yani adamlar, yani arkadaşlar bakın şimdi bunları tabi piyasa haberleri çok önemli. Yani sadece burada grafikte işte R S I çiz, M A C D çiz, M A C D, R S I işte şey, Boolean. Öyle olmuyor. Piyasa haberi, beklentiler, teknoloji, mesela Ethereum güncelleme yedi. Herkes artacak dedi. Ethereum çıldırdı falan gibi durumlar söz konusu. O yüzden yani sadece grafikle olmuyor bu işte. Hatta grafikle hiç olmuyor da yalandan bakmış oluyoruz gibi bir şey. Şimdi bu I M E X